Merhaba, Yaşlı Bakım Programı'nın amacı, bakıma gereksinimi olan ya da olmayan bütün yaşlı bireylerin bakım ve rehabilitasyonunu yapan, onların yaşam kalitelerinin arttırılmasına katkı sağlayan ara profesyonel eleman yetiştirmektir. Yaşlı Bakım Programı öğrencilerimiz okulumuzda teorik ve uygulamalı eğitimlerini maket üzerinde birebir canlandırma uygulamaları ve video destekli öğretim yöntemiyle almaktadır. Programdan mezun olanlar yaşlı bakımı teknikeri unvanı almaktadırlar. Programı tamamlayan öğrencilerimiz hastanelerin geriatri birimlerinde, huzurevleri, yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezleri, yaşlı bakım evleri, belediyeler, gündüzlü bakım ve özel bakım merkezlerinde bakım elemanı olarak görev yapabilirler. Aynı zamanda bakım hizmetini özel ve bireysel olarak evinde almak isteyenler tarafından da istihdam edilebilirler. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak aklımızda sağlık var sloganıyla çıktığımız bu yolda, aklında sağlık olan ve nitelikli bir yaşlı bakım alanı çalışanı olmak isteyen tüm öğrencilerimizi Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitemize bekliyoruz.
Tıbbi görüntüleme teknikleri programı, hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılan görüntüleme yöntemlerinin uygulanmasında hekimlere yardımcı olan donanımlı tıbbi görüntüleme teknikerleri yetiştirmeyi hedefleyen bir ön lisans programıdır. Tıbbi görüntüleme teknikleri programı, eğitim öğretim süresi 2 yıl olan bir ön lisans programıdır. Mezunlarımız sağlık teknikeri unvanı ile ön lisans diploması almaya hak kazanır. Tıbbi görüntüleme teknikeri, Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda, özel hastanelerde, üniversite hastanelerinde, özel görüntüleme merkezleri ve polikliniklerde iş imkanı bulabilmektedirler. Mezunlarımız ayrıca dikey geçiş sınavında başarı göstererek hemşirelik, hemşirelik ve sağlık hizmetleri lisans programlarına geçiş hakkı kazanabilirler. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak aklımızda sağlık sloganıyla çıktığımız bu yolda donanımlı bir tıbbi görüntüleme teknikeri olmak isteyen öğrenci adaylarımızı Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitemize bekliyoruz.
Merhaba, tıbbi laboratuvar teknikerleri, tıbbi materyallerin biyokimya, mikrobiyoloji, patoloji, hematoloji, moleküler biyoloji ve genetik laboratuvarlarındaki tekniklere uygun test ve analizlerini yaparak teorik bilgi birikimlerini pratikle birleştirebilen teknik elemanlardır. Öğrencilerimiz tıbbi etik ve deontolojik kurallara sıkı sıkıya bağlı, her an her şartta verilen görevi yerine getirebilecek, ruhsal ve fiziksel yapıya sahip kişiler olarak yetiştirilmektedir. Mezunlarımız hastanelerde, tıp fakültelerinde, özel tahlil laboratuvarlarında, hıfzıssıhha enstitülerinde ve gıda sanayi işletmelerinde çalışabilmektedir. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak aklımızda sağlık sloganıyla çıktığımız bu yolda aklında sağlık olan tüm öğrencilerimizi Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitemize bekliyoruz.
Merhabalar. Fizyoterapi programında amacımız doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle fiziksel engel olmuş bireylerin tedavisine yardımcı olmak ve yaşam kalitesini arttırmak için fizik tedavi uygulamalarını uzman hekim ve fizyoterapist denetiminde yapacak fizyoterapi teknikerlerini yetiştirmektir. Meslek Yüksekokulumuz çevresinde yer alan sağlık kuruluşlarıyla protokoller hazırlayarak öğrencilerin mesleki uygulama becerilerini birebir çalışma ortamlarında kazanmalarını ve böylece iş yaşamına bir adım önde başlamalarını sağlamaktadır. Bu alandan mezun olan öğrenciler hastanelerde, tıp merkezlerinde, spor ve sağlık merkezleri ve huzurevlerinde çalışma imkanına sahip olabilirler. Alanında klinik tecrübeye sahip ve akademik eğitimine devam eden hocalarımız ile dinamik ve kaliteli bir eğitim öğretim süreci hedefliyor ve aklında sağlık olan öğrencileri de Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitemize bekliyoruz.